Selam YouTube. Bugün sizlerle Ranch Simulator'ı 3. bölümünü oynuyoruz. Domuzlarımızı öldürdük. Köfte, sucuk. Bunları yaptık işte. Aras Kargo var burada işte. Enes. O da dolduruyor.
Merhabalar.
Şimdi bakalım. Ne oluyor lan? Domuz sesiymiş. Şimdi. Oha. Enes.
Ne oldu abi?
Abim şunlara baksana. Kaç tane doğurmuş amına koyayım. Bayağı doğurmuş lan.
Baktık ya. 3, 4, 5, 6, 7 tane. Yok la 6 tane.
6 tane mi?
2 tane bak, 2 tane yavrusu da doğmuş. Ay 2 tane yavrusu da şeyde büyümüş.
Bu da hamile.
Bak bu sürekli bu hamile hiç kalmıyor abi. Bu hiç hamile kalmıyor. Niye ya?
Dur bakalım kalsın bakalım be.
Ha, hamile kalmıyor.
Hiç mi kalmıyor?
Çözemiyorum. Ha.
Dur bakayım bir. Ben bir konuşacağım şimdi onunla bir. Oğlum şarjörü dolmuyor lan. Ha şimdi doldu anasını. Ama bence hamile gibi baksana ya.
Abi o zaman şey çıkardı, emzik çıkardı. Kim öldürdü abi?
Hamile değilmiş. Ben de öldürdüm.
Abi onlar daha küçüktü çünkü.
Yok lan. Küçük yavruları öldürmedim.
Tamam işte onları demiyorum. Onlar da diğerleri gibi hayvan gibi olması lazım ya.
Olsun ya. Oldu artık. Sen hiç hamile kalmıyorsun dedim. Ben de öldürdüm. Ne yapayım?
Tamam o zaman getir, ben sosis salam yapıyorum onunla.
Tamam.
Soğutucuyla beraber şey yap da daha hızlı getir.
Gel lan buraya. Bak. Bunlar senin sonun da böyle olacak. Bak abi. Bak abim. Senin sonun da böyle olacak. Bak. Eğer bize verim vermezsen sen de böyle, sen de sucuk olacaksın böyle. Ona göre iyi düşün büyüyünce. Bak mesela buradaki domuza ne oldu ki? Bak gel göstereyim. Bak gördün, pirzola oldu. Ne yapıyoruz?
Getir abi onları.
Şunları al abim de.
Tek tek al. Bak bunu al, git soğutu şey yap. İçine yükle onları.
Ben şunları bir getireyim.
Bununla git abi. Bununla git bununla.
Ha, onunla mı gideyim?
Al bunu. Bunu al. Git doldur hepsini.
Nerede?
Hepsini doldur abi.
O zaman bu oyunda kısır da var abi.
Ya.
Domuzlar kısır kalıyor dedin ya. Kalmıyor mu? Doğru mu ya?
Kısır mı?
Ya hamile kalmıyor diyorsun.
Ama sadece ben ona dedim. O kalmadı çünkü hamile. Nedense.
Kalmadı, sonunu gördü işte.
Tamam.
Hayret, bunlar sakin bir de ya. Bunlar saldırmıyor da. Ya has siktir ya.
Ne oldu lan?
Şunları ben vereyim de sen aktar.
Ver. Avit la.
Olsun, av mav aktar hiç. Bence bunlar bir daha hamile kalır abi.
Kalır kalır.
Sence?
Kalır.
Gel bakalım. Oha Enis, şuna bak lan Enis. Enis bak bak nasıl koşuyor bak Enis.
Ne oldu? Hangisi ya?
<laughs> Kaç kilo amına koyayım. Koşuyor bak Allah aşkına. <laughs> Enis bunu satmayalım ha. Bunu damızlık yapalım abi. Allah aşkına bak şuna bak nasıl koşuyor. Enis bak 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 gözünü seveyim bak abicim.
Bakıyorum.
Antre. <laughs> Çok iyi ya. Hadi tamam git hadi. Senin ismini artık Alper koydum.
Oğlum kaç kilo anasını satayım Enis o? Bayağı var ha, değil mi o?
Vardır.
Bir zıplıyor 2 metre atlıyor anasını satayım. Şimdi bunları satalım. Hadi yükleyelim. Lan. Bagaj aşağı arabaya girdik ha.
Bekle abi bekle. Hepsi olsun öyle gideceğiz. Hepsi olsun yükleme. Yükleme abi yükleme. Hepsi olsun.
Abim sen zaten çıkarmadın mı?
Yo.
Nasıl yok?
Yo.
Abim bunları satsak olmaz mı şunu?
Hepsini aynı anda satalım.
Tamam olur.
Tamam.
Tamam sen oraya.
Gidelim bari köpek alalım. Ev köpeği alalım mı?
Tamam da satalım bari de öyle alalım baksana. Onlar da olsun ya. Onlara yine, onlar yine satarız. Şunları alalım komple. Şöyle vereyim. Bayağı para verir bence ya.
Evet.
Bayağı et var çünkü içinde. Tamam. Şimdi buldun mu? Birisi mi girdi?
Hı?
Discord'a birisi mi girdi?
Yo.
Hmm.
Kim girdi ki?
Bilmiyorum. Ses duydum da.
Abi bunlar boş. Bunlar niye yüklüyorsun?
Boş mu?
Onlar boş abi. Evet.
Abim ben bunları dolu zannediyormuş. Boş yere ekledim. Neyse. <clears throat>
Aa çıldıracağım. Çok lag var ya.
Valla
Abi elimde soğutucu var.
benim bitti.
Baksana bir bana. Bana baksana. Arkamda soğutucu var.
Değil mi? Aynen.
Görüyor musun?
Evet evet.
Bu kadar da lag olmaz anasını satayım. Vallahi ya. Bir vursana beni.
Ha.
Hala var ya. Kaldır abi. Dur dur ben çözeceğim onu. Çıldıracağım dur. Ya oha ya. Baksana abi. Çıldıracağım.
Koyamıyorum onu yere. Koy bakayım bir.
Koyamıyorum ki. Dur ben bir şey almaya çalışayım şuradan da. Oha soğutucu nereye gitti?
Şarjör bir tanesini satayım. Lan bir bu eksikti başımıza ya.
Abi gene aynı oldu ya.
Ben almayı deneyeyim bakayım bir. Koy bakayım bir.
Oha soğutucu. Benden soğutucu çıkıyor.
Sen ne yap biliyor musun?
Aynen çıkıyor.
Oyundan çık gir. Aynı ben burada bekliyorum seni. Şunları yerleştireyim. Çık gir sen.
Tamam.
Ama böyle bir şey olamaz ya. Tamam ben bu şeyleri aktarıyorum için odun.
Tamam.
Yerdekileri.
Tamam. Heh. Geliyorum.
Geldin mi?
Geldim.
Bu
Oha soğutucuya bak abi.
Gördüm gördüm.
Soğutucu gören mi?
Gördüm.
Alsam ne olur ki?
Alamıyorum.
Ha iyi var. Tam sergi gibi dursun ya. Hiç olmaz.
Bunları da aktarıyorum içine.
Aktör.
Bu boş etler var ya. Tamam şöyle. Hadi satalım.
Satarız abi bekle. Acele etme.
Ne yapıyoruz şimdi? Yatalım mı?
Ne?
Yatalım mı, ne yapalım?
Niye yatalım abi?
Şş, hayat kediye güzel ha. Sarı kedi nerede?
O da oralarda.
Vallahi odalarda ben beyaz kediyi buldum. Sarı kediyi bulamadım ya. Çıkmamıştır değil mi dışarıya?
Çıkmamıştır. Ay hepsi olmuş.
Oğlum kediyi arıyorum. Sarı kediyi bulamıyorum. Ha, yan yanalarmış. Ne yapalım? Taşıyalım mı?
Dur abi. Bırak onu.
İçine atıyorum ya.
Atma abi. Hayır hayır atma.
Niye ki?
Bunu dolduracağız ilk önce.
Tamam.
Olmadı ha.
Tamam mıyız?
Dur.
Bunları da sonra satalım be.
Şu boşta. Yok abi ya aynı anda satalım uğraşmayalım ben. Hepsi olmuş neredeyse zaten.
Tamam o zaman satalım gelelim. Eve de köpek alalım.
Ay hepsi olmuş. Bunlar bir tık daha var.
Daha bunu bir de editlemesi çok uzun ya.
Doldu abi o. Şuna uğraşma.
Bitti.
Buna koy. Tamam bu da tamam.
Tamam mıyız?
Dur abi daha var.
Daha var mı?
Var. Onlar var. Şunları arabaya yükleyelim. Arabaya çekiyorum buraya.
Çek. Çek çek çek. Gel abi gel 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 gel. Dur oğlum.
Tamam. Bir şey olmaz mı? Abi bak gene boş yapmış. Şey unutmuşsun, boş koymuşsun.
Hadi ya.
Tamam.
Tamam bunları aktarıyoruz o zaman. Oğlum onlar dolu değil mi?
Dur bu kalsın. Dolu bunlar da sadece şu dolu değil. Ay sadece bu dolu değil işte.
Tamam tamam bunları alıyorum işte.
Tamam onların hepsini al.
Tamam. Çok güzel oldu.
Abi şu masadakini bir de şuradakini satma. Bak. Bak bir.
Bir dakika abi. Hangisini abi?
Bak şuradakini koyma. Arabaya bir de şuradakini koyma.
Tamam bunu koy.
O ikisini koyma.
Tamam bunları koymam, rahat ol.
Tamam.
Bunlar iş yürütüyor ama ha. Dur oğlum lan.
Oo gene hamile, gene hamile.
Öldürme oğlum.
Abi gene hamile bir tanesi.
Tamam öldürme.
Yok yok. Niye öldü?
Ben şunu bir sokmaya çalışıyorum.
En büyüğü hamile değil ama. Bir tane orta boyutlu hamile.
Tamam olsun. O vereceği 2-3 yavrudur ya. Şunu koy sen. Koyamadım ben. Koy. Koydun mu?
Koyuyorum.
Oha. Bizim elemanlar biliyor ha.
Tamam. Evet.
Bakayım bir. Oo bak bak bak. Deniz. Deniz.
Bakayım. Bekle bakacağım.
Bunu satmaya kalksak bayağı para alırız ama satmayalım. Bunu üretelim. Bak bak. Baksana.
Bakamıyorum ki. Ha. Koşturmuyor antrenman sabah spor.
Al sen de bir tane. Sen de bir tane al.
Aldım.
Hadi.
Yaşlı erkek biraz geriden geliyor ama dişi bayağı önde gidiyor. Sabah antrenmanı. Tamam neyse. Öldürme hayvanları.
Yok yok, niye öldüreyim? Abi gelsene, bir şey yapacağım. Gel bir buraya. Gel bir gel.
Ne oldu lan?
Gel gel. Gel yanıma.
Hı.
Dur dur dur. Gel la gel.
Ne yap ne yapıyorsun oğlum?
La gel gel. <laughs> Gel gel.
Öldürme aracı, ben biliyorum onu.
Gel. <laughs>
Öldürme oğlum yavruyu.
Gel abi o zaman. Sen de bir de <laughs> oldu lan. Tamam.
Yeter oğlum bak. Yeter lan yeter.
<laughs> Tamam tamam tamam. Şu tavuklara bir bakalım.
Bakalım. Şu keçiler ne durumda abi? Keçi de aldıydık ya en son.
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Onlara da bakalım. Arkadaşlar bak keçi de aldım ben.
Aa! Bir tane tavuk ölmüş.
Hadi harbi ya.
Yemin ederim bir tane tavuk ölmüş.
Telef mi?
Gerçekten. Abi bak bu.
Hadi ya.
Nasıl oldu lan? Abi bence artık bir tane daha kümes yapalım. Çok çoğaldı bunlar ya.
Devam. Ciciler ne durumda?
Bir tane civciv var şu anda. Tamam o zaman ben bir tane daha şuraya bir en iyisini yapıyoruz abi.
Yap abi.
Yaptım. En iyisi bu. Aa, tamam. Şöyle yapacağız. Hı.
Çok büyük bir şey yapma ya. Orta seviye yap ya. Çok tavuk üretmeyeceğiz zaten.
Tamam. Gene mi o en sondakini yapayım?
Yani normal standart yap.
Şu. Şu. Bak.
Sence bu daha mı iyi?
Diğeri daha iyi.
İkisi aynı mı? Bu büyük olan mı?
Bak bu ikisi aynı. Bu ikisi aynı. Ama en iyisi şu bak. En iyisi bu.
Aa, onu o zaman bir dahaki bölümde yapalım onu.
Tamam.
Onu bir dahaki bölümde yapalım. Dördüncü bölümde yapalım.
İneklere bakalım. Aa, ben süt sağayım.
En iyisini yapacaksın değil mi? Dördü.
Hı hı.
Tamam. Dördüncü bölümde en iyisini yapalım. Şimdi yapmayalım.
Ben süt sağacağım.
Süt var mı? Verim durumu nasıl?
Dur. Çok uzak bunlar ya. Aha hamile. İşte bu.
Oy çok güzel.
Bir tane daha keçi. Heh. Tamam. Şimdi inekler. Gelin bakayım kuzularım.
Gel gel bak 10 numara bak sana. Pirzola buldum.
10, 14 litre veriyor abi.
Şş, bak bak gel gel. Gel. Kaşık ne ettin iyi bunu bak abi.
Hamile ha bu. Haberin olsun.
İnek mi?
He.
Harbi mi?
Evet. Bak emzik şey çıkıyor.
Fark ettim fark ettim. Kaç günde doğru mu doğru diyor demişti?
14 gün falan sürer ya net.
4 gün mü?
He.
O zaman 14. günde doğuracak. 15-14. günde.
Ama işte ne zaman hamile kaldı ki acaba?
Bilmiyorum ki.
Aa 42 litre oldu.
Dur bakayım ikimiz. Şurada bir fotoğraf alacağım. Nerede alalım fotoğrafı abim ikimiz?
Bitiyor mu bir daha?
Tam sütleri sağalım. Ondan sonra videoyu bitireyim ben.
Tamam.
Sonra markete gideriz bir dahaki bölümde. Dördüncü bölümde.
Tamam.
Geliyor mu?
Dur abi peynir yapıyorum.
Bize Semester da var ya. Semester mıydı ya? Sarı ineğin cinsi neydi?
Abi şunu alsana ya. Ben alamıyorum. Niye acaba?
Unuttum ya.
Şunu alabiliyor musun?
Ne abim? Aldım.
Şunu.
Aldım.
On değil abi. Şu peyniri.
Ha tamam dur. Tamam aldım.
Heh, tamam. Ben de alamıyordu da. Tamam yere bırak. Tamam ver onu abi.
Aşçılığa mı başladık anasını satayım. Biz bayağı geliştik ya.
Tabii.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi Enis peynir yapıyor.
Peynir Ceniz.
Peynir başında Enis.
Allah Allah. Bunda sıkıntı var ya. Abi şu tavayı alsana.
Hangisinden? Şunu
Şunu en ortası. Ha, o.
aldım.
Tamam. Koy bakayım şu yeşile tıkla.
Tamam.
Heh tamam.
<clears throat>
Biz inek şeyi almayı unuttuk. İnek, ay inek diyorum. Keçi küfü almayı unuttuk.
Onu dördüncü bölümde alırız abim.
Tamam.
Hadi gel.
Bekle.
Tam şöyle olalım da ikimiz tam şöyle bak çiftliğe bakar şekilde. Gel. Gel yanıma Enis.
Tamam. Tamam geleceğim. Geliyorum.
Gel gel yanıma gel.
He, tamam tamam.
Oğlum niye bana tehlikeli tehlike Volkan orada? Tehlikeli tehlikeli.
Tamam. Tam öyle kal. Öyle. Gel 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 gel. Hı, tam öyle ol. Tam öyle ol. Tamam. Hadi çabuk. Oğlum gitsene inek. Hı. Sana demedim ha, ineği dedim.
Fark ettim, o yüzden güldüm.
Arkadaşlar bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bay bay, sizleri seviyorum. Dead Emrecan 45'e abone olmayı unutmayın sakın dostlar.